Oluyor. Bir gün bir haberci gelip diyor ki İnce Mehmet'e, Kadıncık Ana seni görmek istiyor diyor. İnce Mehmet tamam diyor, hemen imamla beraber Kırk Göz Ocağı'na gidiyorlar. İçeri girdiklerinde Kadıncık Ana'yı giyinmiş, böyle hazırlanmış, gitmeye hazır vaziyette görüyorlar. İnce Mehmet saygılarını sunuyor, imam saygılarını sunuyor ve diyor ki İnce Mehmet'e Kadıncık Ana, sana diyor bir tane diyor tılsımlı gömlek vereceğim diyor artık hani bu gömleği diyor en son Selahaddin Eyyubi giymişti diyor. Ve diyor dün gece rüyama girdi diyor. Selahaddin Eyyubi demiş ki benim bir emanetim var, onu İnce Mehmet'e ver. Yani o emanette gömlek. Bu kadar en azından tarihi değeri olan bir gömleği İnce Mehmet'e hediye ediyor. Sonra dışarıda ocağın işte dışında bir türbe var. Oraya gidip üçü birlikte dua ediyorlar. Kadıncık Ana diyor ki ben diyor Selahaddin Eyyubi'yi rüyamda gördüysem diyor benim diyor dünya değiştirme zamanım gelmiş demektir bu diyor.